Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sayfayı biraz aşağı kaydırdım da. Lighting Roulette Evolution. Beni yıllarca mahveden oyun. Bir an anılarım depreşti. <laughs> Umarım dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana çekim yap. Hani istersen sıfırdan başla falan diyorsunuz ama masamızın. Dostlar şu anki yavaş gitme stratejimiz açıkçası
Welcome to the table.
beni hoşnut etti. Yani çekim yapıp tekrar ufaktan arttırma stresinden bence daha az bir stres olduğunu düşünüyorum şu anki yaptığımız şeyin. Tabii her şeyin tepetaklak olmadığı bir senaryoda.
10 for the dealer.
Bu arada güzel bir yan. Oğlum bu ne be?
Box number 3, you have a 12.
Kötü başladık. <clears throat> Yani anlayacağınız çekim yapmayı düşünmüyorum dostlar 1 milyona kadar.
You have an 18.
Lakin dediğim gibi ufak ufak gideceğiz. Acelemiz yok.
Stand box number 5, you have
Sidik de yarıştırmıyoruz kimseyle. Sonuçta dostlar bu para bizim paramız. Yani ben bugün 800'e kassam ne?
9 box number 6,
630'a, 630, 640, 660'a kasıp 670'e kasıp 2 gün sonra o paralara çıkmam ne? Ne acelemiz var?
19.
Ben yine bildiğim gibi bu zamana kadar geldiğim gibi ufak ufak devam edeceğim.
Box number 7,
Sakın 2 verme. 10 verdi.
too many. Dealer shoes, 18.
Neyse.
Congratulations,
Böyle bir elde para kazanmak bile bir başarı.
8,000.
Böyle bir elde bile para kazanmak başarı.
That's a real card. Welcome.
630'la başladık dostlar. Hedefe bu elden sonra karar verelim mi? Bu el iyi geçerse 670 diyeceğim. Kötü geçerse 660 diyeceğim.
Good luck. 7 for the dealer. And box number 1, you have 8.
Kötü değil. Kötü değil ama yan vermedim.
Stand box number 6, 10 on 16, box number 7, 11, 1 card.
Hadi oraya bir 10. Eyvah eyvah eyvah.
Dealer shoes,
Ha bir de 10 çekersin şimdi.
19. Thank you for playing. The best of luck in the next round.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Hedef 660 diyelim.
Welcome.
Welcome to the table.
Hedef 660 diyelim dostlar.
It's plus good luck. For the dealer.
Az ulan.
Box number
Neyse, kötü değil. Double'lık bir el. Arkadaşa 10 gitmezse bana 10 gelme ihtimali yüksek.
3 on 12. Too many. Box number 4. Congratulations, you received the double down 11 1 card.
Harika. Bu el çok iyi oldu. Normalde as açınca korkarım ama hiç gerek yok.
18. Congratulations, for playing the best of luck.
Elimiz 21. Güzel. Başladığımız kasaya geri geldik. Şimdi sakince.
That's it.
Devam. Yanları bir tık yüksek tutmak istiyorum.
Welcome.
Hadi abi, hadi abi.
That's the first.
Bir 5 var mı? Hadi be.
In box number 4, we have a 13.
Bu el çekesim yoktu normalde dostlar da.
10 box number
12'yi biliyorsunuz, genellikle boş geçmiyorum.
too many. Dealer shows 12, 14, 16.
Normalde de. İşte kendimizi şartlamışız her seferinde 12'ye çekeceğiz diye. Çekmesek kazanmıştık. Problem yok, kasamız hala güzel. Sadece o masada daha fazla oynamak istemedim dostlar. Masayı değiştirip şansımızı deneyelim. Sen 10 binliksin, sana oturmam. Deneyelim şansımızı. Oğlum Forbes biraz önce diğer masada değil miydi? Yok abi. Ben seninle oynamam. Alınmaca gücenmece yok. Şansımızı. Mustafa dostum. Hadi gel batıralım şunu. Şu derken kadından bahsetmiyorum. Kasadan bahsediyorum.
Special compliments on your two mixed pair box. 15, 16,
Adettendir. Hi lady.
18 on box number 5, stands, dealer shows 2, 13, and 20. Thank you for playing and best.
Arkadaş da çekmeseydi normalde 2'de 2 yapacaktım. Kısmet.
Ladies and gentlemen, the bets are open. Hello, hello.
Kötü oynadığı için demiyorum. Büyük ihtimalle ben de çekerdim. En azından bir tanesine. Zaten diğeri 18'de 18'e çekilmez de.
Opens on two pairs, back to Best of luck. Apologies.
4. Abi yapma ya.
You have 15 box number 1, what's your decision?
Kasa patlar mı sizce dostlar?
10 on 19. 9 box number 6, double down 1 card 9, 19. Box number 7, what's your decision?
Sizce kasa patlar mı?
Double down
Oraya da bir double vur. Namı yürüsün.
15 and your shots. 18, 17 compliments on the you have easy box number 3. Thanks for playing. Best of luck. Ladies and gentlemen, bets are open. Place your bets.
Yanları yüksek tuttum.
Bets are closed. Best of luck. 10 for the dealer.
Oy oy, bu hikayede yanan biz olduk.
Number 1, you have 5 15, what's your
Bu hikayede yanan biz olduk dostlar.
5 15, it's 12, what's your next move? 12, it's too many. Box number 2, hit 5, it's 15, what's your next move?
Boy sıfır çekersek bu masadan da kalkacağım.
Stand.
Bugün daha içime sinen bir masa bulamadım dostlar.
1, you have 2 12, it's 5 15, what's your next move?
Kusura bakmayın yani ama. Masayı yine değiştireceğim eğer kaybedersek.
It's 12, what's your next decision? It's 21, stand 17. Box number 5, compliments on straight. You have 19, 10 on 19, hitting 5 15, 15, box number 6, what's your next move? Apologies. It's too many. 10 on 19.
Lighting ruleti gördük ya. Kaybetme meleklerimiz başımıza geldi. Problem yok. Problem yok. Kasamız çok güzel. Bizi buradan batıramazsın. Bizi buradan batıramazsın.
Bir de 5000'lik masada deneyelim dostlar şansımızı.
7 for the dealer. What's your decision?
Oo.
Do you have 9?
125x'in üstüne gelseydik.
Says N E S Zima. Welcome. Hit on 9. 14. Would you like to do now? How are you feeling today? Good to see you. Hit on 14, too many. Thank you for simulation. Best of luck in the next round.
Kötü değil dostum. Çekmese yer patlıyormuş.
Bets are open. Beautiful angels. Let's play.
Gönder gelsin.
Bets are closed. Good luck. 8 for the dealer.
Maç 7. Hadi be.
Blackjack on the table.
Blackjack var.
14, what's the next move?
Oradan bir 12.500 alacağız dostlar.
Hit on 14, 18. Would you like to do now?
İyi, burayı da bir terslik olmazsa kurtardık.
18, 10, 19, 10, blackjack.
8'in yanına sanki ya 8 ya 9.
Dealer show.
Aa, yapma be.
10. 17 for the dealer.
Oo, güzel.
Congratulations for all winning hands. My special compliment for your beautiful blackjack.
Burayı kaybedeceğiz diyordum, kazandık.
Wonderful. I love it.
Güzel oğlum. Gel seni fazla yormayayım.
Bets are open. Bets are closed. Good luck. Cutting card is out, and I will change the shoe after it. And thank you. 9 for the dealer. What's your decision? Do you have 8? Hit on 8. 14, what's the next choice? Hit on 14, 17. 17, 10, 18, 10, 19, 10, dealer shows.
Güzel. Bir 10 çektin.
14.
Bir 10 çektin.
It's 21 for the dealer. Thank you for simulation.
Oha! Tövbe estağfurullah.
Best of luck in the next round.
Nasıl olacak dostlar?
Bets are open and I will time for shoe change.
Nasıl olacak? Nereye otursak? Hangi masaya girsek? Başımıza gelmeyen kalmıyor. Bu bir mesaj mı acaba?
Thank you so much for patience. Bets are closed. Good luck.
Hadi güzel bir yan ver. Yeni deste bizi sever.
5 for the dealer.
Yeni deste bizi sever.
Blackjack.
Güzel be, güzel be, güzel.
16, my compliment for color for what's next choice.
8'leri böl. 2'ye bakacağız. Güzel. Yandan iyi aldık dostlar.
Split on 8.
Hadi bir de bu elde full çekersek. Birini as verir misin? Ya da 3.
12.
Onu yapma be.
15.
Onu yapma be.
Would you like to do now? Do you have 12 in the first part of split? What's the next choice?
12 stand. 15, which like to know? 15 stand, my compliment for your color pair. 15 stand blackjack. Hit on 4, 10, my compliment for your color pair again. What's an
Aslında çekmeyebilirdik biliyor musunuz?
E on 10, 20.
Çekmeyebilirdik.
20 stand. Dealer shows 15 and 18 for the dealer. Congratulations, you are winners. My special compliment for your beautiful blackjack.
Çekmeyebilirdik dedim dostlar. Çekmesek buraya da alacaktık da neyse, problem yok, problem yok. Güzel. Bir el daha tekrar atacağım.
Bets are open. Bets are closed. Good luck. King for the dealer. Blackjack on the table. 12. What's your decision? Hit on 12. 17. What's the next step?
Oh. Bu el işimiz iş.
17 stand.
Bu el işimiz iş.
Blackjack my compliment first side bets. Hit on 11, 21, 19 stand, 15 stand, dealer shows 14, and 15, and 20 for the dealer.
O güzel. Patla be.
Congratulations for your winning hands and a special compliment for your beautiful blackjack.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Too many blackjacks. Bets are open.
Arkadaş siz bana şey mi yesiniz ya?
Bets are closed. Good luck. 8 for the dealer. What's your decision? You have 17. Hit on 17, 17. What's the next one? 17 stand. Here on 13, 16. What's the next step?
Alt limit 450 dostlar. Eğer düşüş başlarsa 450'de pas, yani pes ediyorum diyeceğim.
16 stand. Here on 12. 16. What's the next one? 16 stand. Here on 15, 15. Would you like to hit on 5?
450'de pes ediyorum diyeceğim. Daha salim bir kafayla yarın yavaş yavaş arttırırız.
15 stand. Dealer shows 18. Thank you for this game. Best of luck in the next round.
Of.
Bets are open.
Çok düştük.
Bets are closed. Good luck.
Oğlum bir 6 ile başlatma be.
Queen.
İkisine de 6 veriyor bir de. Tövbe estağfurullah.
What's your decision? Do you have 10? Hit on 10. 9. What's your next
Yerde 20 olma ihtimali çok yüksek.
one? 19, 10, 17, 10. Hit on 5. 14. What's your next one? Hit on 14, too many. Hit on 8. 18. Would you like to do now?
Şimdi ufak açıp patlamaz ya da direkt 20 açar.
Alright. 18 stand. Dealer shows 20. Thank you for this game. Best of luck in the next round. Bets are open. Bets are closed. Good luck. 10 for the dealer.
Ya verdiğin ele sokayım.
What's your decision? Do you have
Verdiğin ele sokayım.
15 stand, 14 stand, and I can't be for flash. 13, which you like to do now? 13 stand. Dealer shows blackjack. Thank you for this.
Nasıl olacak?
Welcome to the table. Thank you so much for joining me. That's it for now, thank you. How are you today? I'm as close as of luck. Alright. Great start. See, have an 8 on dealer's hand or the box we show 16. What's your decision here? Also special compliments, 1 full straight. Hello, hello. 16 stands as well as 16 on fifth box, and now dealer shows 14.
Hadi patla be.
It's gonna be 17 on dealer's hand. Thank you so much for playing, and I wish you the best of luck in the next rounds. Nice to see you. How are you today? That's it for now, thank you.
Soktuğumun lighting ruletine baktık ya.
And close, best of luck.
Bir kız ver be. Of be oğlum ya. Of be oğlum.
Alright, see, that's 10 on dealer's hand or the box we show 15.
Oraya bir kız kondur be.
What
Oraya bir kız kondur be.
15, 14, and 18 stands, and now dealer shoes.
Hadi patladım be.
And the stand's going to be 20 on dealer's hand.
Yes. Güzel. Güzel.
Congratulations for winning hands.
Güzel.
Best of luck in the next rounds. That's a beautiful round we got.
Geri döneceğiz.
Let's continue like that.
Geri döneceğiz dostlar.
Right, that's it up now, thank you. Don't forget you can change the shoe, reshuffle the cards, change me as a dealer, or extend the session with you as well.
Acelemiz yok. İstemiyorum birader. Sen gönder gelsin. Sağ ol ilgi alakan için.
And it's close, best of luck.
Şu an sadece kazanmak istiyorum. Harika.
Alright, so we got 3 on dealer's hand, third box is your beautiful 20. What's your decision?
Güzel.
And it stands as well as 20 on the fifth box, and now dealer's shoes, 12 and 19 on dealer's hand. Congratulations once again for winning hand.
Dostlar, hedefim şu an 600.
Best of luck in future rounds.
600'e geldiğimde bırakacağım.
Really nice. That's it up now, thank you.
600'e geldiğimde bırakacağım.
And it's close, best of luck.
Zararın neresinden dönersen dön kâr derler. Ya bu ne biçim el, bu ne biçim el, bu ne biçim el.
Right, so we got a 10 on dealer's hand this time, third box is your 14. What's your decision here?
Bu ne biçim el. Orayı patlatmam.
On 14. And we got 17 now. What's the next decision? 7, 17, we go quick on 12 on fourth box as well. That is going to be 14 now. What's the next
7 verir mi sizce?
One box on 14. And we got 16. What's the next decision?
Ah. Çekmese miydik acaba ya?
One box on 16. And we have an 18. <laughs> A lot of twos. <laughs> What's the next decision now?
Şimdi sen 19 açıp beni burada kanser etme.
18 stands as well as 18 on fifth box. And now dealer shoes.
Of çok iyi. Artık 10.
16.
Artık 10. Artık 10.
And
Yes be! Yes be!
following hand.
Sonuna kadar zorladık dostlar. Çok iyi. Çok iyi.
Round.
Çok iyi.
That was a great round.
Güzel. Of.
Wonderful decision from you.
Keyfim yerine gelmeye başladı.
That's it up now, thank you.
Tamam. Güzel. Hadi bir eli de böyle geçelim be. Kasamızı topladık zaten.
And it's close, best of luck.
As ver. Yapma.
So we got a 3 on dealer's hand. Now fourth box, we have 7 for you. What would you like to do here?
Ne kadar çok 2 çıktı değil mi?
On 7. And we show in 11 now. What's the next decision?
Hadi oraya bir 10 kondur.
One box on 11. It's going to be a perfect 21.
Harika.
Wonderful hit. Now dealer's shoes, 12. And an 18 on dealer's hand. Congratulations winning. And on fourth box, perfect score.
Dostlar.
Playing and best of luck the next rounds.
Dostlar.
That's it up now, thank you.
Thanks bro. Şu an belki diyorsunuz ki
<laughs> Thank you as well. Have a great day. Thank you for passing by.
Have a great day. Normalde zarardayız ama çok büyük zarardan kurtardın bizi, sağ ol. Dostlar. Belki şu an içinizden diyor ki oğlum hadi devam etsene. Hadi devam etsene. Hedefine git. Daha fazlasına git. Ben şu an bu yaptığımızı şans olarak görüyorum. Çok daha kötü sonuçlanabilirdi dostlar. Zararın neresinden dönersen dön dönek demezler, merak etmeyin. Zarardan dönmek de bir erdemliktir. Şu an hatta size şöyle söyleyeyim, mutluyum. Ya tam mutlu değilim ama en azından içimde böyle çok sinir yok, şey yok. Zararımız 26.000, hiç önemli değil. Çok daha fazlası olabilirdi. Yarın daha salim kafayla devam edeceğim. Yine iyi döndüğümüzü düşünüyorum. Of, bir el daha atsam mı atmasam mı? Yok yok, atmayacağım. Seviliyorsunuz. Dediklerimi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar.